Evet arkadaşlar, İtalya'da son durağımız olan Bologna'ya geldik. Bologna'da ilk izlenimlerim. Geldik mi? Şehrin tüm binaların altında neredeyse böyle altından geçtiğimiz gibi kemerler var. Yani yaya yolunun üstü kapalı gibi düşünün. Kaldırımların üstü kapalı gibi düşünün. Ee, Bologna'ya bir iki saat önce geldik. Otele eşyalarımızı bıraktık. Araç kiralamıştık havaalanından. Onu da bırakıp şehir merkezine gelip gezmeye başlıyoruz. Şimdi ilk durağımız Venedik Penceresi, doğru mu? Venedik Penceresi doğru gidiyoruz. Kısa bir yürüyüşün ardından Venedik Penceresi'ne geldik. Üst tarafında şöyle bir tabelası var. Tahmin ettiğim kadar kalabalık değil. Şu şekilde bir pencere. Suları kalmadığı için Venedik'i pek andırmıyor diye tahmin ediyorum ama bu şekilde şehre açılan küçük bir pencere. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Sıradaki durağımız neresi?
Maggiore Meydanı.
Maggiore Meydanı'na doğru gidiyoruz. Kemerlerin altından yürüye yürüye sonunda Maggiore Meydanı'na ulaştık. Bologna'nın en ünlü meydanı Maggiore Meydanı. Şöyle. Araba çarpmadan karşıya geçelim. Ortada bir Neptün çeşmesi var. Herhalde protesto var bugün. Tatlım, eylem yapıyorlar. Ha, asgari ücret zammı galiba. Asgari ücret zammı galiba. Şöyle. İtalya'da eylem görmedik demeyiz. Bu Neptün çeşmesi, çeş, konuşamadım. Neptün çeşmesi her yerde var herhalde. Yine heykellerle dolu bir bina. Sol tarafa doğru Şöyle bir kilise. İsimlerini bilmiyorum, o yüzden çok anlatamıyorum. Bu şekilde L şeklinde bir meydan. Yine her tarafında kemerlerin olduğu, altında yürüyebileceğiniz bir yer. Bir de konçerto var. Sonraki durakta görüşmek üzere. Arkadaşlar yarın dönmeden önce alışveriş yapmak istiyoruz. O yüzden pazar yeri gibi bir yer varmış. Onu ararken e, buranın ne meşhur olan simgelerinden biri, yani meşhur olan simgeleri de garip bir cümle oldu da. E, buranın simgelerinden biri olan iki tane kule. E, bunlar ilk zamanlardan beri, yani yapıldığı zamandan beri ayakta kalan iki kuleymiş. E, bunlara denk geldik. Bunun biri, bir tanesi eğik olduğu için üzerine çıkılmıyormuş. Diğerinin üzerine çıkılıyormuş. Ee, tahminim şu eğik olan diye düşünüyorum. Yani görüntü öyle. Muhtemelen buranın üzerine çıkılıyor. Asansör yokmuş, merdivenli çıkılıyormuş. Tabana kuvvet çıkmak isteyen. Biz pazar yerimizi aramaya devam edelim. Yarın peynir alacağız. Çok işimiz var. Türkiye'ye dönecekken kapanışı alışverişle yapmak istedik. Şimdi Bolonya'da alışveriş yapabileceğiniz, peynir ve makarna alabileceğiniz caddeleri göstereceğim size. Bu meydana çok yakın olan birkaç sokakta sağlı sollu sürekli e, peynir ve makarna alabileceğiniz yerler var. Ayrıca çok güzel şarap dükkanları da var. Şurada hatta İtalya yazan bir yer de var. Beğendiğiniz makarnaları, e, peynirleri buradan alabilirsiniz. Biz parmesan peyniri aldık kendimize. Ee, makarna da almak istedik ama girdiğimiz dükkandaki adam uçak yolculuğuna dayanmaz dedi. Telefonu düşürüyordum. Pardon. Ee, uçak yolculuğuna dayanmaz. İçerisinde peynir olduğu için e, kötü bir hale gelir dedi. Biz de o yüzden peynir, e, pardon makarna almaktan vazgeçtik. Belki yine denemek için bir çeşit makarna alırız. Şöyle güzel eski eşyaların olduğu bir yer de varmış. Eski tür eşyaların. Böyle sağlı sollu peynirci, etçi, şarapçıların olduğu sokaktan meydana doğru çıkabiliyorsunuz. Bologna'ya geldiğinizde mutlaka bir dolaşmanızı tavsiye ederim. Hoşunuza giden bir şeyler olabilir. Ee, herhangi bir şey almayacaksınız da yine de bu atmosferi görmeniz e, güzel olacaktır. Manav avcı iş yapıyor.
Ve sokağın sonuna ulaştık. Biraz önce çok ilginç bir şey öğrendim arkadaşlar. Şu Neptün Çeşmesi'ne çıkan koridordan ilerlediğinizde bir şey göstereceğim size. Muhtemelen bilenleriniz vardır izleyenler arasında. Tam bu ortaya geldiğinizde şu köşeye ve şu köşeye yüzünüz duvara dönük durduğunuzda konuştuklarınızı duyabiliyorsunuz. Yani buradan konuştuğunuz şey artık nasıl bir kanal varsa buradan gelip bu şekilde duvarın arasından görün duyuluyor. Çok ilginç gerçekten. Yani Duygu karşıdan bir şey söylüyordu şuradan kısık sesle, ben buradan duyuyordum. Çok garip. Bu köşelerde oluyor mu bilmiyorum. Muhtemelen burada da oluyor ki arkadaşlar deniyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde duyup durup birbirinizle konuşabiliyorsunuz. Çok garip. Seyahatimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarız videolarda işinize yarayacak bilgileri bulabilmişsinizdir. Sonraki seyahatlerimizde görüşmek üzere. Duygu.
Görüşmek üzere.